Hayata bakışınız değişecek. Türkiye'nin yeni kanalı A dokuz.
A dokuz kanalınız hayırlı olsun. İnşallah Türkiye'ye yönelik gayet güzel hizmetler verecek halkımıza. Tabii bu bağlamda iyi neticeler, başarılar alacağız inşallah hep beraber. O nedenle kutluyorum. Hayırlı olsun diyorum. Türkiye bin yıllık bir akrabalık, bin yıllık bir komşuluk, bin yıllık Türkiye'de yaşayanların kardeşliği var. Yani hangi, hangi etnik, etnik kökenden olursa olsun bu insanlar birbirine kaynaşmış, kız almış vermiş, adeta akraba olmuş durumdadırlar. Yani Türkiye'de bir defa e, beraber olmanın, Türkiye'de hepimizin kardeşçe yaşadığı unutulmadan bu misak-ı milli sınırlarını hep beraber çizdiğimiz unutulmadan yine bundan sonra da barış içinde, huzur içinde ama birbirimizi kabul ederek, birbirimizin inançlarına, etnik, kültürel e, haklarına, demokratik haklarına saygı duyarak e, kardeşçe yaşamayı ola, e, olanaklı hale getirelim. Buna şiddetle ihtiyacımız var. E, kanalınızın tekrar hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah başarılı bir sonuçlar alacaktır.